Arkadaşlar merhaba. Bugün size paralel park nasıl yapılır onu anlatacağım. Öncelikle vitesimizi doğru şekilde geriye alıyoruz. Üstüne bastım. Kendime doğru çekip ileri doğru itiyorum. 5 nolu paralel parka park yapacağım. Komisyon size hangi parka park yapacağınızı söyleyecek zaten. Sık sık frenlerle kelebek camın içerisinden 5 nolu rakamı gördüğümde direksiyonum düz bir şekilde duracağım. Çok sık fren yapıyorum kaçırmamak için. 5'i gördüm ve kelebek camın içerisinde durdurdum aracımı. Direksiyonumu park sağda olduğu için tam sağa çeviriyorum. Sol alt dikiz aynasından şimdi öncelikle üstünde rakam olmayan ilk dubayı göreceğim. Üzerinde rakam olmayan ilk dubam şimdi geldi. İlk dubadan sonra yerdeki sarı çizgiyi takip ederek ikinci dubaya doğru sık sık fren yaparak aracımı sık sık durdurarak gidiyorum. Sol arka beyaz kapı kulbum ile ikinci dubayı üst üste getirdiğimde duruyorum. Bu hizayı sağ arka teker sarı çizgiye girsin diye alıyoruz. Bu parktaki en önemli hiza budur. O yüzden bu hizayı alabilirken ya da alırken çok yavaş hareketlerle gelmenizi istiyoruz. Burada direksiyonumuzu iki boşluk, bir boşluk önüme geldi. Bu da iki boşluk. Ya da tekrar tam sağ yapıyorum. İki airbag yazısını karşıya doğru alacak şekilde. Bir airbag yazısı tam karşımda. İki airbag yazısı tam karşımda. Ya da üçüncü bir seçenek olarak 1,5 tur diye tabir ettiğimiz bu yarım tur, bu da tam tur şeklinde direksiyonumu düzleyeceğim. Sağ taraftan, sağ ön aynamın olduğu yerden 5'in ucunu gördüğümde duracağım. 5 rakamı yavaş yavaş geliyor. Sadece frenimi bırakarak yapıyorum bunların hepsini. Direksiyonum düz bir şekilde 5'in uç kısmını ön camdan gördüğümde duracağım. Şu şekilde.
Burada direksiyonumu tam sola çeviriyorum. Sağ üst ve alt aynalardan aracım kaldırımla beraber paralel oluncaya kadar geriye doğru geliyorum. Şu anda aracınız kaldırıma doğru gidiyormuş gibi gözükebilir. Hizalarınızı kaçırmadığınız sürece sorun yok demektir. Kaldırımla aracınızın arasındaki sarı çizgi eşit olduğunda ön tekerimiz de sarı çizgiye temas etmiş olacak. Şöyle göstereyim. Kaldırımla aracım paralel, aradaki mesafe eşit. Her iki dikiz aynasından baktığınızda bu hizayı, yani buradaki paralelliği sağladığınızda sağ ön tekerimizde sarı çizginin içine girerek parkınızı tamamlıyorsunuz.